Selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft Hayatta Kalma modu oynayacağız. Yalnız iyi şansımıza burada koyun da var ha. Sürümümüz 1.20.1. Öncelikle şu odun kırma işlemini bir halledelim. Güzel, tamam. Şimdi ise işimizi kolaylaştıracak birkaç taş kazalım. Yalnız şu yukarıdakiler neymiş be? Mükemmel duruyor bence. Bence ilk 2-3 dakikaya göre şu an gayet iyiyiz. Tabi normal olarak karnımız acıkıyor. Bunun için buğdayları toparlayacağım. Daha doğrusu tohumları. Şu anlık bu kadar tohum yeterli. Ah, bir tane daha bulduk. Şimdi şansımıza burada biraz hayvan yoğunluğu olduğu için bu ineği katledeceğiz. Lan. Güzel, 3 et verdi. Burayı güzelce bir tarla yapabiliriz. Bence bize yetecek kadar ekmek verir burası. Oyun modumuz zorda olduğu için canımız bayağı hızlı gidiyor. Yani açlık barımız. Bundan dolayı ben bir et daha katledebilirim. <laughs> Ben bir inek daha katledebilirim. Sanki daha demin vurdum da daha çok vermişti ya. Affedin beni inekler. Şu anlık sizi sadece katlediyorum. İleride çiftleştirip katledeceğim. Bu neymiş? Çakıl mı? Çakıl. Şu anlık bir işime yaramaz. Ah, şansıma kömür. Kardeşim bu ne madenmiş be. Bir yerden bir iskeletor sesi duyuyorum ama. Şanslı adamız, bir de üstüne demir bulduk. Ekinlerimiz ne durumda? Yani gelişmeye devam eder. Ah, şeker kamışı. Onu da alırız. Yalnız bizim acil şu anda ete ihtiyacımız var. Evet, normal olarak akşam çökecek ve biz gece geçireceğimiz bir yer yapmadık. Hayır ya, crafting table yapmıştım ve bir yerde unutmuşum. Şu koyunlara eğer ki erkenden erişebilirsem bir yatak yapacağım. Güzel. Yalnız inşallah koyun yine spawn olur. Geceyi geçireceğimiz bir kendimize yer hazırlayalım. Onu da yerin dibine yapalım. Şöyle inelim abicim. Bize birazcık torç lazım olacak. Şöyle koysak yeterli. Yünlerin ikisi farklı ama inşallah yatak yapabiliriz. Gerçekten mi ya? Ama en azından yemeğimizi pişirelim.
Şöyle bir şey işimizi görebilir burası için. Bu ham demir ne işe yarıyor acaba? Normal demire mi dönüşecek? Demir külçesine. Evet. Ha, blok olarak almıyoruz da elimize hani şey yapıyor. Yani. İneklerden aldığımız derilerle de kendimize bir tane pantolon yaptık. Bence aslında kılıcımız da var. Dışarı bir tık çıkabiliriz. En azından belki örümcek öldürerek şey yapabiliriz. Kendimize yatak hazırlayabiliriz. Gece daha hızlı biter. Tamam, kaç ip verdi? Bir mi? Tamam, senden 3 tane daha. Güzel, bu 2 tane verdi. Bir tane daha bulsak yeterli. Zombi kardeş, seninle bir derdim yok. Sadece bir örümcek arıyorum. Pardon beyler, burada bir örümcek gördünüz mü ya? Adiler baya baya canımı azalttı lan. Şurada bir toparlanalım. Son bir tane kalmıştı. Birazdan çıkıp onu da alacağım. Hadi oğlum. İşte böyle. Kürekle zombiyle uğraşırız lan. Aha, gördüm. Normalde milletin evine baltayla gidersiniz. Bana kürekle mi geldin yerin altında diye. E kürek nerede? Creeper abi sen çok gurursun. Allah'a emanetsiniz hocam. Ben şuraya kendime bir küçük bir sığınak yapmıştım. Oraya bir atlayayım. Ben sonra hepinizle uğraşacağım, merak etmeyin siz. Oy, biftekler de hazır ha. Evet, şimdi o beklenen an. E ne oldu? Oğlum yatak böyle yapılmıyor muydu? Yün muhabbetinden dolayı büyük ihtimalle ya. Şaka mısın sen ya? Sonunda artık ya. Evet gençler, Minecraft'ta birinci günümüzü başarıyla tamamladık. Şimdi şu ekinlerimize bir bakalım. Ardından bir kendimize bir barınak yapalım. İyi ki biz bir et kesmişiz yani. Yoksa tohuma bakacak olursak aç kalmıştık. Karşı taraf cennet adası mı lan? O ne lan öyle? 3 tane koyun var. Senin gözlerine sanki bir şey oluyor. Bana bakar mısın bir? Bir bana bak. Bir, lan bir baksana bana. Nereye gidiyorsun? Güzel. Aa, balık lan. Balık eti. Yazık lan. Benim için geliyordu lan o. Yüce Minecraft. Acı ona. Ben azat ettim seni. Öl artık lan. Nereden nereye yürüdün?
Çok da fifi bana ne. <laughs> Şimdi şu bizim oyuktan küçük eşyalarımızı bir alalım hocam. Aslında bir şey değil mi? Epeyce mantıklı geldi şu anda. Yerin üstüne şu ilk seviyede bir ev yapmaktansa, zorlanacağımız için söylüyorum, yerin altında olması daha mantıklı. Küçük barakamıza tahtadan bir zemin hazırlayayım dedim. Malum tahtamız yetmedi. Şuradan şöyle bir çat çat. Saldırmıyordu değil mi lan bunlar? Tam gitti. Evet, küçük barakamızı hazırladık. Yani bence gayet ferah. Dışarıya bir bakalım mı? Evet, Creeper'lar top oynuyor. Ant-Man'ler geziyor. Enderman'ler pardon. Buğday bu çürümüş mü? Ne olmuş lan buna, bir değişik bir şey olmuş o. Neydi, bir oyun vardı. God of Shelter mıydı? Neydi? Kendimi onda gibi hissettim bir anda. Şimdi bu zeminle tavan hazırlarken 4 tane meşe basamağı kaldı. Bunları da hiç ziyan etmeyelim. Direkt varil yapımında kullanırız. Sağ yukarıda bir şeyler çıktı ama paratoner yapabiliyormuşuz bakırla. İyi güzel de paratoner yıldırımlar için değil mi ya? Ne alaka lan? Artık o yatağı yapmak istiyorum. Çok teşekkür ederim. Şükürler olsun. Bu sanki oldu ya, bunu kırıyorum. Yani her sandığınıza inanmayın işte, ben burada onu göstermeye çalıştım. Evet arkadaşlar, Minecraft Hayatta Kalma modunun ilk bölümümüzün sonuna geldik. Bu zorlu günlerde tam olarak 2 gece atlattık. Ve atlatmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.